Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Destur ya rical gayb. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Zikir, Allah ile kul arasındaki bütün perdelerin kalkması sağlayan en büyük ibadettir. Zikir nurdur. Zikir insanın kalbini ve bedenini nurlandırır. Allah diyen bir gönül hiç kötülük eder mi? Zikir kulların kalplerine rahmet, fazıl, salavat nurların inmesini sağlar. Kapların üzerini örtün. Şişelerin ağzını kapatın. Lambaları söndürün. Kapıları kapatın. Çünkü şeytan kapalı şişeyi çözemez. Kapıyı açamaz. Kapın kapağını kaldıramaz. Yılın bir gecesi vardır ki o gece ağır hastalıklar yağar. Eğer ağzı açık kaba veya ağzı kapatılmamış şişeye rastlarsa ona bu hastalıklardan mutlaka iner. Buhari Müslim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Fatır suresi beşinci ayette öyleyse sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O çok hilakar, şeytan da sizi Allah'ın rahmeti ve affına güvendirerek kandırmasın. Ben bu çağdan nefret ettim. Etimle, kemiğimle nefret ettim. Hatme-i Hacegan bir şehrin manevi bekçisidir. Şeytan bile Rabbine secde etmediği için cennetten kovuldu. Ey kardeşim, sen neyine güveniyorsun? Seni secdeden alıkoyan ne? Mümin kişi kurban kesmekle Allahu Teala'nın emrine boyun eğmiş ve kulluk bilinciyle amel etmiş olur. Bizim en büyük şöhretimiz Müslümanlığımızdır. Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan ibadetlerden daha kıymetlisi yoktur. Zilhicce'nin ilk on günü fazileti bin güne, Arefeti, Arefe günü ise on bin güne eşittir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tasavvuf, ibadetlerin samimiyetle ve severek yapılmasını sağlayan, insanları ihlasa ulaştıran bir yoldur. İki cihan saadeti olan ihlas, gönül huzuruna kavuşmuş bir toplum inşa eder. Canlı cansız bütün varlıklara merhamet edilmesine vesile olur, hayatı güzelleştirir. İnsan, Peygamber aleyhissalatu vesselama salavat getirdiği ölçüde ona olan muhabbeti ne yapar? Artar. Salavat getirenlerin dünya ve ahiret işleri ne yapılır? Görülür. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bulunca şükrederiz, bulamayınca sabrederiz sözüne. Horasan'ın köpekleri de böyle yapar. Bulunca dağıt, bulamayınca şükret karşılığını veren Vecd kahramanının ahlakı, buna muhtacız. Hazreti Ali diyor ya, asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. Her şey gelip geçici ey gönül. Bak, az önce aldığın nefes bile geldi geçti. Dünyadaki en büyük hakikat Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikretmektir.
Ey kişi, evliyanın sohbetinde bulun. Başka şey olmasa bile kıyamet gününde elinden tutarlar. Kendilerine dost olanların, kendilerine dost olanların ise dünyada da musibet yükünü hafifletirler. Elinle yaptığın iyiliği dilinle zayi etme. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki, dilin, dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı davranıp Müslümanca yaşayan kimse avucunda ateş tutmuş gibi olacaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ölüm, inançsız insanlar için korkunç bir sondur. Ama inananlar için ne kadar zevkli bir başlangıçtır. Sabah akşam yedi defa Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim okuyanın dünya ve ahiret işine Allahu Teala kafi gelir. Kemalistler mi yoksa Yunan mı yalan söylüyor? Yunanlılar Mustafa Kemal bizi Osmanlı'dan kurtardı diye Nobel'e dahi adel gösterdi. Kemalistler ise Mustafa Kemal'in torunu, Mustafa Kemal Osmanlı torunu milletimizi Yunan'dan kurtardı diyorlar. Ve o Yunan'la sana büyük dost olmanın yanında Nobel'e layık görecek, öyle mi? Akleden bu kimse buna nasıl inanır demiş rahmetli Kadir Mısırlıoğlu. Mutlaka amel lazım. Amel edilince de onu edilmemiş bilmek lazım. Nefsi daima suçlu görmek ve her ameli yine baştan eda etmeye muhtaç kabul etmek lazım. Önemli olan ihlastır. Önemli olan Allahu Teala'yı zikretmek ve bu zikrin bilincine varmaktır. Şuurlu yapılan bir zikir, şuursuz yapılan zikirden daha eftaldir, daha faziletlidir. Zengin bir Müslümana sordular. Nasıl bu kadar zengin oldun? Allahu Teala ile yaraştım, zengin oldum. Tövbe, tövbe, Allah ile nasıl yaraştın? O bana rızık verdi, ben verdiğini ihtiyaç sahibi